Merhaba arkadaşlar, Ebrar'ın kanalına hoş geldiniz. Merhaba yap Ebrar arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar. Selin sen de merhaba yap arkadaşlara. Merhaba. Arkadaşlar bugünkü videomuz Selin ve Ebrar marangoz oldular. Ev kırılmış. Burasının camı kırılmış. Onu tamir edeceklermiş değil mi Selin?
Evet.
Hadi bakalım eşyalarınızı çıkartın. Burası başkalarının evi arkadaşlar, kırılmış. Burayı tamir edeceklermiş. Bakalım tamir olacak mı? Hadi bakalım. Bozulmuş anneciğim, oralarda kırılmış bayağı. Aferin Ebrar'a. Ebrar çok güzel çalışıyor Selin. Selin Ebrar çok güzel çalışıyor. Aferin. Başka neresi Ebrar? Bak burası da kırık. Burası da kırık. Oo, çok güzel. Arkadaşlar olmaya geldi bile. Hı? Hadi bakalım. Tamir oldu mu? Arkadaşlar yerde de Ebrar başka bir şeyler, eşyaları varmış. Onları da alıyor. Aa, aferin çocuklar, düzelttiniz. Bakın ne kadar güzel oldu. Kıpkırmızı yaptılar arkadaşlar. Tamir yaptılar. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık Ebrar, Selin. Teşekkürler. Çok güzel marangozsunuz. Ebrar sizce arkadaşlar, Ebrar evi yaptı. Sizce nasıl oldu ev? Çok güzel oldu. Ebrar ve ablası tamir ettiler. Ebrar, bay yap arkadaşlara. Başka bir video ile görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.